Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Çimsa Çimento'yu inceleyeceğiz. Çimsa'da son durum ne? Alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Fiyat grafiğine bakıldığında burada hızlı bir yükseliş var. Bu dikkatinizi çekecektir ki bu da bildiğiniz gibi deprem sonrası oluşan fiyatlamalarda çimento sektöründe alımlar görmüştük ve Çimsa da burada 76 seviyesinden hızlı bir şekilde 171 seviyesine giderek yatırımcısına %100'ün üstünde bir getiri sağlamış. Ardından da çok sert bir şekilde geri çekilmişti ki uzun bir süredir de bu düşüş trendinde hareketini sürdürüyor. Hatta fiyat bu kazançların hepsini silip geldiği nokta, yani çıkış yaptı. 76 noktasına geri dönmüştü. Ara sıra bu düşüş trendine kırdı, ihlali oluştu. Ancak bir trend oluşturamadı. Trend oluşturmamasıyla da birlikte aşağı yönlü hareketini sürdürdü. En son yine gördüğünüz gibi 76 seviyesinden şurada birkaç kere ikili dip oluşmuş. Sonra tekrar fiyat 76'ya doğru çekilse de bir kademe üstünde kalmasıyla satışların burada azaldığını görüyoruz artık ve bugünkü yükselişle beraber ki bugün endeks tarafında %1 düşüş vardı. Çimsa burada pozitif ayrışarak %5'in üstünde bir yükseliş kaydetti. Güzel bir alıcılı mumla da kapattık. Burada teknik olarak EMA'ların üstünde kalması dönüşler için bize güzel bir sinyal olduğunu söylüyor açıkçası. Eğer ki 87'nin üstünde kalmalar devam ederse arkadaşlar kısa vadede güzel bir trade imkanı sunabilir. Yani Çimsa tarafında kısa vadeli alsat yapmak isteyen arkadaşlar geri çekilme olması durumunda alabilir. Uzun vadeci özellikle fiyat tekrardan geri çekilirse 82 olur, 76 seviyelere gelirse uzun vade için almanız iyi olacaktır. Burada kısada da şansını denemek isteyenler yarınki açılışla beraber alabilir. Bu seviyenin geçilmesiyle yani 90, şöyle bakayım tam 96 bölgesinin geçilmesiyle 114 bölgesinden satış gerçekleştirebilir. Yani trade eden arkadaşlar yarın açılışla beraber almaları durumunda 96.60'ın üstünde tekrardan bu ana trend çizgisine girmesiyle birlikte 114 seviyesinden satış yapabilir isterse. Ancak 114 direnci geçirirse takip etmeleri daha iyi olacaktır. Çünkü 127 ve 140 seviyeleri hedef olacaktır. Aslında buna düzeltme olarak baktığımızda da 140-127 seviyeleri bizim için güzel seviyeler olabilir. Kar bölgesi olarak değerlendirebilirsiniz. Burada da 0.50 618 seviyesini takip ediyorduk Fibonacci'de. 0.50 123 618'de 135 seviyesinden geçiyor arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar da burada şöyle hemen bunu kaldırayım. 114'ün üstüne kalması durumunda bu düşüşün artık bittiğini, yani yukarı yönlü bir düzeltme hareketinin yaşanacağını düşünmelidir. Bu da bizi arkadaşlar 127-140 arasına götürüyor. Yani burada trade etmek için aldı. Baktığınız Çimsa tarafında pozitif gelişmeler yaşandı ve yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. O zaman burada 114 kontrol noktanız olsun. 114 bölgesi geçildiğinde bekleyin arkadaşlar, 127-140 seviyesinden Trade için aldığınız ürünü buralardan satış gerçekleştirebilirsiniz ki uzun vadeci arkadaşlar da aslında bu seviyeler yani 86-76 seviyesinin arasında yapacaklar alımlarda güzel bir ortalama ile yola çıkabilirler. Çimsa ikinci çeyrek, üçüncü çeyrekte bilançolar daha da olumlu gelecektir ki bu da fiyatları yukarı taşımaya yardımcı olacaktır. Teknik olarak da aynı şeyler yine geçerli. İlk de kritik eşik bizim burada 96-60 seviyesi. Bunun üstüne kalmamızda tekrardan ana trend çizgisinin üstünde fiyatlamalara şahit olacağız ki bu da bizde yukarı yönlü hareketin devamını niteleyecek. Bu düşüşün de bir düzeltmesini yapması durumunda dediğim gibi 127-140 arasında bir fiyatlama mümkün gözüküyor. Uzun vadede de bu kanalın üstüne çıkabilirse, yani 140'ı da aşabilirse arkadaşlar en son zirvesi bu deprem sonrası oluşan hızlı fiyatlama sonrası 171 zirvesi bizim hedefimiz olacaktır. Yani Çimsa tarafında uzun vadeli alım yapan arkadaşlar 140 burada sizin için kritik eşik. 140 üstüne atabilirse ki burada gördüğünüz gibi kanal hareketi artık daha yüksek bir kanalda fiyatlamalara başlayacak. Bu da bizi 140'ın üstüne 171'i, 171'in üstünde aşılması durumunda da arkadaşlar 200 seviyeleri Çimsa için uzun vade olarak, bunu özellikle söyleyeyim, uzun vadeli hedef fiyatı olarak takip edilmelidir. Burada 171 geçilirse 200 bekleyen arkadaş, 171 geçilmezse ki buralardan satış olacaktır. Çünkü şöyle bir fiyat aralığına bakalım hemen. Buradan yapılan alımlarla birlikte fiyat en son zirvesi gitmesi durumunda zaten %100'e yakın, hatta %100'ün üstünde bir getiri sağlamış olacak. Bunu da dikkat etmenizde fayda var. Buralarda isterseniz bir pozisyonunuzu gözden geçirmeniz önemli olacaktır. Daha fazla istiyorsanız da burada bir kademe satabilirsiniz veya yarısını satıp bir çıkış gerçekleştirebilir. Fiyatın yukarı yönlü hareketinin devam etmeyip etmediğini takip ederek de duruma göre 200 seviyeleri, 190 seviyeleri gelmesi durumunda da geri kalan, elinize kalan portföyünüzde yani hissenizde satış gerçekleştirebilirsiniz. Çimsa tarafı bu şekilde arkadaşlar. Teknik olarak güzel bir sinyal üretmiş. İsteyen arkadaşlar değerlendirebilir. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.